Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aha, tipler burada arkadaşlar. Tipler şu arkaya geçti. Böyle kaldırdım. Buldum, tipleri buldum, tipleri buldum. Buradalar. Böyle kaldırdım. Bakalım geri düşürebilecek miyiz? Şu tarafa gittiler ama. Aha, bir tanesi burada. Öbürü nerede? Galiba şu çatıya attı. Kaçak da çok ha. Aa, anne orada bak. Anne orada. Yavru bu tarafa kaydı. Bir tane kaçak da var burada. Ne geldi? Anne burada şu an. Geç kızım, geç kızım, geç kızım, geç kızım. Hadi bakalım, hadi bakalım, inşallah eve geçersin. Aa, arkaya geçti. Bir tane de kaçak var havada. Ha şurada. Arkadaşlar yavru gelmiş. Aa şurada. Büyük ihtimalle bu tarafa geçen babaydı. Bu tarafa geçen de anneydi. Aslan nasıl gidiyor aslan, maşallah maviye. Tekrardan kalktı bak şurada. Ee, aha oraya çatıya attı. Anne geliyor. İn kızım, in kızım, in kızım, in. Arka tarafa kaydı. Aa orada bak anne. Aa orada. İki tane kuş yakaladık kaçak iki günde. <laughs> Üç tane tip verdik. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar şanssızlık olabilir mi arkadaşlar? Gerçekten olamaz ya. Aa anne yine kalktı. Anne şu an şu beyaz çatının bak hemen mavinin yanında bak, gördünüz mü? Oraya kondu. Baba yok. Baba büyük ihtimalle geri kümesine gitti. Öyle gözüküyor. Yavru şuradaydı. Bak gelmiş. Aa orada gördünüz. Dediğim gibi tiplerden şu an iki tanesi geldi. Yavruyla annesi, ama baba piyasada yok. Babayı hala görmüş değilim. Büyük ihtimalle şu tarafa doğru kaydı. Kuşlar daha önce havayı görmemiş arkadaşlar. Havayı görmediklerinden dolayı biraz sıkıntı yaşadılar. Bire e, yaklaşık bir ay süre zarfında biz kuşları hep içeride tuttuk. Biraz dışarıyı unuttular. O yüzden hamlar. Etrafta dolanıp duruyorlar ama evi de tanıyorlar, öyle gözüküyor. Yalnız baba büyük ihtimalle geri kümesine gitmiş. Yani kuşun gelip gitmesi çok da önemli değil arkadaşlar. Ama biliyorsunuz anne babanın altında yavruları var. Bu yüzden zaten bölüğü saldım. Diğer kuşları hemen içeriye koydum. E, bölük çok şükür etrafı dolandığından dolayı e, yavruyla annesini getirdi. Ama baba piyasada yok.
Yani biliyorsunuz biz de bazen, bazen değil çok kaçak yakalıyoruz. Ee, biz ağlarken yok biz gülerken <laughs> millet ağlıyor. Şimdi de millet gülsün biz ağlayalım. Her şey sırayla, yapacak bir şey yok. Yakalayana şimdiden helal hoş olsun. Valla bir tane kaçak geldi. Kapkara bir tane tipti, alamadım onu, kameraya alamadım ya. Yavru da böyle adapte olmaya başladı. Bak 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 yavru bak görüyor musun? Bak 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 geliyor bak geliyor bak geliyor. Bak cicik. Bak nasıl uçuyor bak. Aha oraya attı. Aferin. Anne de kalktı. Bölük burada. Yani riskli şeyler yapıyoruz ama anne yine kalktı. Nereye kondu onu bilmiyorum. En son nereye gitti onu bilmiyorum. Bölüğü kaldırmasam üçünü de fire vermişim ha. Bölüğü kaldırmasam üçünü de fire vermişim. Hmm, şuraya bir tane tip kondu da benim uçan yavrum. Limoni'yi çok seviyorum ya. Limoni var ya, evin üzerini hiç boş bırakmıyor. Aslan oğlum benim. Geldi. İki tane karga peşinde. Onu uzaklaştırıyorlar şu an. Ne beyaz geldi. Şurada. Bakalım dönecek mi? Dönüyor. Kaydı. Dönüyor, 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 dönüyor. Geldi, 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 geldi. Geldi, kuşları gördü. Şu an geliyor. Şurada. Bakın yavru şurada. O beyaz güzel bir mardindi de. Kaydı gitti. Yok arkadaşlar, saat dört oldu hala. Gidip geliyorlar, bir çatıya gelemediler. Kuşları salacağım artık, yapacak bir şey yok. Gelirlerse gelirler, gelmezlerse geçmiş olsun. Gel. İndireceğim kuşları ya. Mecbur. Yeter çünkü. Yok abi, inmiyorlar, ne yapayım? Zaten kuşlar da ufaktan ufaktan inecek. Gel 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 gel. O tip erkeğin de kanadı tutuldu. Niye tutuldu anlamadım. Gel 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 gel. Bakalım bir de bu saatte inerler. Normalde onların iniş saati altı. Daha iki saat var. Beyazlar gelecek de. Bilmiyorum, beyazlar gelecek işte.
Bir tane daha var çatıda beyaz şeytan tepe. Bakacağız arkadaşlar, artık nasip kısmet işidir. Gelirlerse gelirler, gelmezlerse geçmiş olsun. Der olayı kapatırız. Yapacak da bir şey yok. Ben sabahtan beridir kendimi onlara resmen esir ettim. Hani dedim yavruları var. Hayvanlar gitmesin. Yavruyu falan geçtim artık ha. Giden yavruyu geçtim. Yavru geliyor, bölümün arasında geliyor. Hani inerse inmezse de onu geçtim. Ben şu an bir tek anaçları düşünüyorum. Hani buradaki yavru yalan olması, o cicik yalan olması. Yoksa anaçları geçtim yani. Anaçları diyorum, yavruyu geçtim. Şu an sadece anaçları düşünüyorum. Kedi geldi sanırım. Nereye gitti o? Şuradan geçtiğini gördüm onu. Büyük ihtimalle burada yavru yapmış o kedi, biliyor musunuz? Hmm. Üçünden de umudu kestim arkadaşlar. Geçmiş olsun artık. Üçü de gitti. Bir günde üç tane kuş verdik. Üç tane. Üçü de emek verdiğim kuşlar. Bir tane kuş yakaladık. Arkasından bir tane daha yakaladık. İki tane yakaladık. Üç tane verdik. Geçmiş olsun. Nasip. Harbiden var ya. Nasip. Nasipten öte köy yok abi. Sabahtan beridir peşlerindeyiz. Yavruyu getirmek için anaçları çıkardım. Anaçların en ikisini yalan ettik. Yavru geldi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Anaçların her ikisi gitti. Yavru orada kaldı. Kaçan yavru geri geldi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Abi ben aslında uçurmuyor.
Yavru kuş inmez.
Ben uçurmadım, uçurmadım. Bak ben ya anaçları uçurmadım. Anaçları ben sadece dedim ki buraya çıkarayım bahçeye. Anaçların kanatları gelmiş. Ben nereden bileyim? Hiç bakmadım ki anaçlar bir aydır içeride. Yavruya bakıyorlar. Anaçlar kalktı çatıya çıktı. Çatıya çıkınca pırt bir koydular. Gidiş o gidiş. Sabahtan beridir dişinin peşindeyim. Dişi en son vurdu gitti adliyenin oralara doğru. Nasiptir arkadaşlar. Ama erkek yüzde doksan Turgay'a gitmiştir. Yüzde doksan oraya gitmiştir. Erkeği getiririz büyük ihtimalle ama şu kim? Şu çatının üzerindeki. Şu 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 çatının üzerindeki kim? Bizim posta mı?
Amca halüsinasyon mu görüyor?
Ne bileyim abi, kafam gitti ama.
Hangi çatı?
Vallahi kafam gitti.
Çatı kuş.
Ha şu şu. He bizim.
Oha amca abarttın o kadar.
Ne bileyim oğlum anasını satayım.
<laughs> Kümesçi.
Gelirse gelir.
Salmanın üzerindeki kuşu bilmiyor musun?
Gelirse gelir vallahi hiç belli olmuyor. Yani belki elli tane kaçak geldik. Bölüğün arasına girdi çıktı. Ben hiç kaçaklarla ilgilenmedim.
Geldi amcam kuş inmeye aldı. Ben oradaydım. Tip şey dedi. Şurada karşı yolun karşısında bir tane çatı var.
Ya şimdiye kadar da biz Emir'le artık peşindeyiz. Yani beyazları meyazları dışarıya çıkar. Bölüğü bir daha sal.
Baktım sekiz tane kuş geldi renkli. Geldi tur attı gittiler.
Gitti yani. Nasip kısmet arkadaşlar. Biz çok uğraştık.
Ya hiç olmazsa dişi gelseydi buna vururdu.
Yani benim uğraşım benim uğraşım şu yavru içindi. Benim uğraşım tamamen şu yavru içindi. Yavru küçüktü daha.
Aslında beş onların altına atabiliriz.
Yok abi. Ben kendim bakacağım mecbur ona. Aa, bu yavru içindi. Yavru kaldı burada. Keşke keşke çıkarmasaydım dışarıya. Keşke. Aa, bu it için. Vallahi billahi ya böyle bir şey olamaz ya. Anaçlarım gitti. Yavruyu getirelim derken anaçlar gitti. Yavru geldi, anaçlar yok. Erkek yüzde doksan zaten kalkışıyla beraber direkt gitti o evine. Dişi sabahtan beri burada dolanıp duruyor. Peşindeyiz. Ne yaptık, ne ettik, düşüremedik dişi. En son şu çatıya gelmiş. Biz de yukarı gittik. Şuradaydı. Bir on beş yirmi dakika önce şu çatıdaydı. Biz de kuşları içeriye koyduk. Postları bir daha saldık dedik. Belki düşürürüz. Nasip arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gideceği varmış. Gitti. Eğer kısmetse...
Bak yine gidiyor.
Emir, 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 Emir dikkat. At yem, at yem, at yem, at yere insin o. Onu al. Onu al. Onu al arkadaşın yanına koy. At, at, at. Yok onu yakalayacağız. Gelsin yere.
Yine yukarılara mukarlara bakıyor. Hiç ürkütme Emiro. Hiç ürkütme. Gel sen de buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel oğlum. Buraya gel, o inecek şimdi. Onu alalım bari. Bari onu yalan etmeyek. Bari bir çift kuşumuz kalsın. Abi tipler iyiydi ya. Tipler gerçekten çok iyiydi ya. Hele ki benim anaçlarım çok güzeldi ya. Bir daha ne öyle bir dişi ne öyle bir erkek, zor yani. İkisi de çok kaliteliydi.
Ya kalitesini geçtim, yavru bakımları çok iyi.
Aynen öyle. Yavru yavru çok iyi bakıyorlardı. Ondan sonra altlarında yavru vardı. Yani nasip, nasip arkadaşlar. Vallahi video artık bitireceğim. Kendinize iyi bakın. İki tane kuş yakaladık. İki tane kuş verdik. Yapacak bir şey yok. Kısmetimizde bu varmış. Hoşça kal.
Çekiyorum, başladım başladım, rahat ol.
Hiç, hiç şu an hamle yapasım yok. Vallahi billahi.